Bu hafta Mevlânâ Haftası, Mevlânâ Haftası etkinlikleri kapsamında da Hatay'ın tarihi ve turistik mekanlarında semazen gösterileri yapıldı.
Mevlânâ Haftası etkinlikleri kapsamında şehrimizin tarihi ve turistik mekanlarında semazen gösterisi yapıldı. Öğretileriyle tüm dünyada ilgi uyandıran düşünce adamı Mutasavvıf Mevlana Celaleddin Rumi, vefatının 748. yılı dolayısıyla 7-17 Aralık tarihlerinde Antakya Türkiye Odalar Borsalar Birliği Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Fen Sosyal Bilimler Proje Okulu öğretmen ve öğrencilerinin farkındalık oluşturmak için Antakya'nın tarihi ve turistik mekanlarında semazen gösterisiyle hatırlandı. Antakya'nın farklı tarihi ve kültürel mekanlarında semazen gösterisi yaparak hem Mevlânâ Haftası'na dikkat çekmek hem de Antakya'nın tarihi ve turistik mekanlarının tanıtımına katkı sağlamak amaçlandı. Mevlânâ Haftası etkinlikleri kapsamında semazen gösterisi yapılan mekanlarsa şöyle: Arkeoloji Müzesi, ilk mağara kilisesi olarak kabul edilen Saint Pierre Kilisesi, Anadolu'nun ilk camisi olan Habibi Neccar Camii, Ulu Cami, tarihte ilk ışıklandırılmış olan Kurtuluş Caddesi, Sarmiye Camii ve Katolik Kilisesi, Tarihi Kapalı Çarşı, Tarihi Antakya Kalesi ve Asi Nehri.